Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ehli bid'ata ve sizden öncekilere uymayın diye bizi uyarmıştır. لَتَتَّبِعُنَّ سُنَنَ الَّذ۪ينَ مِنْ قَبْلِكُمْ şibran bi şibrin ve zira'an bi zira' hatta lev dehalu cuhra dabbin letebi'tumuhum diye buyurmuştur. Özellikle Yahudi ve Hristiyanlar konusunda. Siz sizden öncekilerin yollarına adım adım, karış karış uyacaksınız. Sizden öncekilerin peşinden gideceksiniz. Böyle karış karış onları takip etmeye çalışacaksınız. Hatta bir kertenkelenin kelerin deliğine bile girseler siz de onların peşinden girmeye çalışacaksınız diyor. Sahabe-i kiram diyor ki "Kulna el Yahud ve Nesara ya Resulallah." Biz dedik ki yani Yahudi ve Hristiyanları mı kastediyorsun ya Resulallah? Bu peşlerinden gitmeyin, onların yoluna uymayın dediğin Yahudi ve Hristiyanlar mıdır? Efendimiz buyurdu ki femen, başka kim olabilir dedi. Başka kim olabilir dedi. Şimdi Fatiha suresinde bizi doğru yola ilet, kendilerine nimet verdiğin kimselerin yoluna ilet dedikten sonra gayril mağdubi aleyhim veleddallin. Ya Rabbi, yaptıklarından dolayı, yanlışlarından dolayı kendilerine öfkelendiğin ve yoldan çıkan, sapmış olanların yoluna iletme diyoruz. Bu Yahudi Hristiyanları da kapsar. Onun dışında yaptığı davranışlarla Allah'ın yolundan çıkan, Allah'ın kitabından, peygamberinin sünnetinden ayrılan herkesi kapsar kıymetli kardeşlerim.